Efendim günaydın, günaydın, günaydın. Baş Aşçı Çiçek Bahçesi'nden günaydınlar efendim. Efsane lezzetler, efsane tatlar bugün günlerden pazarla devam ediyor. Tandırlar fırında. Kayseri yağlama bugün tepsi tepsi. Bolu tiridimizde fırından biraz sonra çıkacak. Hasan Paşa köfte, İstanbul pilavı, Selanik kavurma, böbrek, yürek, ciğer. Şuhut keşkeğimiz, Samsun ördek tiridi, Akçaatik pirincinden ördek suyunda pişen pilavıyla birlikte. Sebzeli dana yaptık bugün. Abant kebap, Arnavut ciğeri, Ankara tava incikten. Püremiz, barbekülü tavuk, ekşili köfte, Portekiz usulü tavuk, pastırmalı kuru fasulye, yoğurtlu köfte, fesleğenli tavuğumuz, mücver, tereyağlı pirinç pilavı, kuru cacık. Islak hamburger, yaz kızartması, atom meze. Burada istiridye mantarı. Şöyle genel bir görüntü yaptım. Afiyetler, ballar, şekerler olsun. Baş Aşçı mutlaka bekliyoruz.